Konuşmadan konuşuyoruz şimdi. Tam orada bak. Sokak lambasına yaren duvar dibi. Köşebaşı yalnızlığına paralel. Duyamadan birbirimizi duruyoruz. Yokuştaki taşa düşman sel gibi. Kaldırım sessizliğine bölünerek. Bölünerek yaşadığım şehrin orta yerinde boğularak bekliyor ayaklarım. Bir köprü ıssızlığında, bir köprünün tam ortasında. Dikine duran heybetinin yatay düşler çizgisinde. Kentin sarı soluk ışıklarında silik yüzün geçiyor. Yüzünün hatlarında isyanlar var. Yüzünde dilini bilmediğim bencil bir kavganın izleri. Tanımsız, tamamlanmamış soruların devrik işaretleri. Bir vapurun güvertesinde nahoş kıvrılan tebessümle suallerin vebaliyle maviye açılıyor suretin. Zihnim harp. Zihnimde piminden çekilmiş el bombası. Kusurlu bir cinnet pençesi. Tırnağı ruhuma asılı. Bir köprü altı yalnızlığında, bir köprünün ikiye ayrıldığı yerde ayaklarım. Biraz önce çiğneyerek yuttuğum senin o yüzerek geçtiğin denizde bir ruh intihara teşebbüs etti. Mayaladığı hayatı Tanrı'ya baş kaldırıp Azrail'in işini hiçe sayarak bir kadın yüreğine derin bir kesik attı. Feryadını bir ben duydum. Bir de Galata ağladı.